Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan Fethiye Alzheimer Derneği'nde Alzheimer hastası olan vatandaşların keyifli vakit geçirmesi için canlı müzik etkinliği düzenlendi. Fethiye Alzheimer Derneği'nde Alzheimer hastası olanlar için onları mutlu etmek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlenmeye devam ediyor. Bugün de canlı müzik dinletisi düzenlendi ve keyifli anlar yaşandı.
Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Evet hocam, e, Cuma günü bugün. E, içeride bir etkinlik var. E, anlatır mısınız neler yapıyorsunuz?
Ee, evet, şimdi bizim e, Fethiye Alzheimer Derneği olarak yaklaşık iki senedir bir gündüz yaşam merkezimizi oluşturduk. Bu gündüz yaşam merkezimizde sevdiklerimizle hitap ettiğimiz Alzheimer tanısı almış olan kişileri burada ağırlıyoruz. Ee, gönüllüler esasıyla giden bir e, kurumdur. E, çok fazlaca e, gönüllülerimiz var ve bunlar e, severek geliyorlar ve e, gönül e, sevdiklerimizi e, destek veriyoruz, zaman geçiriyoruz. Bunları haftanın beş günü e, biz farklı etkinlikler yaparak e, bunları e, eğlendirmeye çalışıyoruz. E, özellikle fiziksel ve zihinsel bir çeşit rehabilitasyon diyebileceğimiz e, aktivitelerimiz vardır. Özellikle cuma günleri biz daha çok bir e, müzik programları içerisinde canlı müzikler yaparak e, kendileri de eşlik ettiği hem e, sesli müzik hem de dans ederek bir takım e, ruhsal e, bir e, gıda dediğimiz, hani müzik ruhun gıdasıdır dediğimizde e, bunlar e, bir şekilde güzel bir zaman geçirmesini e, diliyoruz ve e, beraberinde e, evde çok fazla kalmamalarını ve o e, depresyon hale girmemesi için elimizden e, geldiği kadarıyla yardımcı oluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.